Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Gündeme dair bilgileri sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bu noktada Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu önemli iki açıklama var arkadaşlar. Bu açıklamaya baktığımızda Temmuz ayından itibaren çalışanlara ödenen yemek bedeli vergi istisnasını otuz dört liradan elli bir liraya çıkarmıştık. Yıl sonunda bu rakamı tekrar belirleyeceğiz. İlave bir yenilik olarak yemek ödemelerinde restoran, lokanta ve yemek kartı kullanma zorunluluğunu da kaldırıyoruz şeklinde açıklamalarını bizlerle paylaşıyorlar. Çalışanlara nakden ödenen yemek bedeli tutarları da vergi istisnası kapsamına alınacaktır. Yapılan ikinci açıklamaya baktığımızda bir müjdemiz de çalışanlara yapılacak elektrik ve doğalgaz ödemelerinde vergi ve prim yükünün kaldırılmasıdır. İşverenlerin çalışanlarına yapacakları elektrik, doğalgaz ve ısınma desteklerinin bin liralık kısmını gelir vergisi ve sigorta prim kesintisinden muaf tutulacaktır şeklindeki açıklamalarını bizlerle paylaşmaktadırlar. Detaylı bilgilendirmeleri web sayfamıza ekliyor olacağım arkadaşlar. Süreçteki bu tür bilgileri kaçırmamak için mutlaka açıklamalar kısmında bulunan Telegram, Instagram gruplarımıza katılmanızı sizlere öneriyorum. Ücretsiz bir şekilde sosyal medya hesaplarımızı takip edebilir, abone olabilirsiniz. Atılan bu adımları nasıl değerlendiriyorsunuz? Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.